Herkese selamlar. Bugün yazılım mühendisliği bölümünü konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimler için daha uygun, kimler tercih etmeli ve bu bölümü okuduğunuzda sizi nasıl bir kariyer imkanı bekliyor, nasıl bir kariyer potansiyeli bekliyor? Biraz bunları konuşuyor olacağız. Şimdi bu kapsamda ilk sorumuz neden bu bölüm? Yani neden yazılım mühendisliği bölümünü okumalısınız? Arkadaşlar şu anda teknolojinin geldiği noktada hakikaten bütün bir şekilde iş dünyası buraya evriliyor. Ve yaptığımız her iş ve bir şekilde aslında bütün iş modelleri, gelir modelleri buraya doğru evriliyor. Bunu sadece şöyle düşünmemek lazım. Yani sadece I T'nin bir parçası olmak gibi değil. Aslında işlerin geleceği bir şekilde buraya evriliyor. Ve buradan yola çıkarak aslında kendinize çok daha fazla iş imkanı, çok daha fazla gelir modeli oluşturabiliyorsunuz bu tarz bölümlerde. Yani evet, bu konuda şöyle bir soru işareti oluşuyor. Özellikle son birkaç aydır. Ya hani büyük teknoloji şirketleri yazılım mühendislerini işten çıkartıyor vesaire. Bunlar bir sorun yaratabilir mi uzun vadede? Onun amacı şu. Evet, bu bir süreç. Mesela bundan birkaç sene önce çok daha ön planda bir yazılım mühendisleri. Şu anda bu ünvanla belki değeri o kadar önemli değilmiş gibi gözüküyor. Ama birkaç sene içerisinde başka başlıklarla yine ön plana çıkacak. Bu da şununla ilgili aslında. Bu arada bu sadece yazılım mühendislerinin yaşadığı bir şey değil arkadaşlar. Bütün meslekler artık birkaç yılda bir değişiyor, farklılaşıyor. Yani bugün mesela işte örnek veriyorum programlama dillerinin uzmanları ön plana çıkarken belki yarın işte bulut bilişimin daha ön plana çıktığı bir gele-, gelecekten bahsedeceğiz. Ya da işte ondan sonraki süreçte büyük veri tabanındaki çalışmaların daha ön planda olduğunu göreceğiz. Burada önemli olan bizim koşullar ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun kendimizi güncelleyebildiğimiz bir döneme girebilmek. Zaten buradan şuna gelmek istiyorum. Bu bölümü okuyan arkadaşların yani sabit bir iş yapma şansı bence yok. Şöyle yaparsın, sabit bir iş yaparsan maalesef bu teknoloji şirketlerinin işten çıkarmalarında e, sorun yaşayan biri haline gelebilirsin. Çünkü bu bölüm, bu meslek arkadaşlar dinamizmden besleniyor. Yani hareketten besleniyor, sürekli güncellemeden besleniyor. Ha şunu da söyleyeyim, aslında sadece bu yazılım mühendislerinin yaşadığı bir durum değil. Artık giderek mühendisliklerin tamamı, hatta bence üniversite bölümlerinin tamamı bir devinim içinde, yani bir değişim içerisinde. Artık herhangi bir bölümde ben bu bölüm, bölümü okuyayım da işte sonra atanırım ya da işte sonra özel sektöre girer bu şekilde çalışırım. Bu giderek zorlaşıyor. Çünkü artık iş dünyası eskiden kendi kurallarına uyan insanlar istiyordu sistem. Şu anda mümkün olduğunca kalıpları dışına çıkmamızı istiyor bizlerden. Farklı düşünebilmek, farklı şeyler yapabilmek. Eskiden farklı düşünebilmek farklı bir şeydi başlı başına. Şu an farklı düşünmek zaten normal. Böyle bir durumdayız. Dolayısıyla bu bölümü okuyan arkadaşların kendilerini güncelleyen ve farklı şeyler yapmaya çalışan arkadaşlar olmasını gerekli olduğunu düşünüyorum.
Peki neden bu üniversite? Şimdi bu kapsamda da aslında iki tane genellikle gerekçe karşımıza çıkıyor. Birincisi, halihazırda arkadaşlar bu şehirde yaşıyorlardır ve şehirde kalmak için belki puanları bir tık daha yüksek olsa da bunun için tercih edebilirler. İkincisi de başka bir şehirde olmalarına rağmen puanları bir tık daha yüksektir ve bunun için gelebilirler. Bence ikisi için de arkadaşlar iyi bir ikili, yani iyi bir üniversite ve bölüm ikilisi olacağını düşünüyorum ve buradan yola çıkarak aslında fark yaratabilirsiniz. Bence bunun için üniversite ve bölüm sizin için iyi imkanlar. Peki üniversitenin artıları ve eksileri neler? Bence en önemli artısı bu kapsamda akademik kadro kısmı. Ee, akademik kadro sizi gerçekten besleyecektir ve işte dört beş yılın sonunda e, gerçekten istediğiniz noktaya geleceğinizi düşünüyorum zemin anlamında. Ama tabii burada şunu söylemek gerekiyor arkadaşlar. Bu işin yüzde ellisi, yani işin yüzde ellisi üniversiteden beslenmek, o bölümdeki derslerin vesaire size katkı yapması. Ama işin yüzde ellisi, hatta bu bölümde bence altmışı neredeyse altmış yetmişi dışarıdan kendinizin beslenmesi. Yani bu bölümde sadece üniversite okuyarak, sadece üniversite derslerinizi yüksek tutarak bir yerlere gelme şansınız çok çok düşük. Çünkü artık her şey çok daha hızlı gelişiyor arkadaşlar. Yani şu anda biz kaydı yapmaya başlayalı on dakika oldu, aşağı yukarı on beş dakika oldu. Ve bu on on beş dakika içerisinde aslında çok daha her konuda terabaytlarca veri üretildi. Bu noktada yani bir müfredatın dört beş sene boyunca aynı kalitede, aynı geçerlilikte eğitim vermesi mümkün değil. Bırakın dört beş sene boyunca, yani dönem başında yapılan eğitimler bile, müfredatlar bile dönem içerisinde değişiyor. ChatGPT mesela iki hafta önce büyük bir sükse yaptı. Herkes ChatGPT konuştu. Şu an mesela başka gelişmeler konuşuluyor. Yani iki hafta içinde bile aslında büyük olaylar, büyük sansasyonlar kendilerince farklı noktalara gelebiliyor. Dolayısıyla bunlara hazır olmak gerekiyor ve üniversite bunun sadece size yüzde ellisini verebilir yapısı gereği. Yani bu sadece bu üniversitenin bir artısı ya da eksisi değil. Bütün üniversitelerde bu durum bu şekilde. Peki bu bölümü bitirdiğinizde, yani yazılım mühendisliği bitirdiniz, hangi iş imkanlarını elde edebilirsiniz? Ya burada evet klasik yöntemler var. Nedir bu? İşte bütün yazılım firmalarında, bilişim firmalarında ya da işte şirketlerin I T birimlerinde çalışabilirsiniz zaten. Burada bir sıkıntı yok. Burada zaten önünüzde çok çok geniş bir iş imkanı var. Yeter ki nereden uzmanlaşacağınızı bilin ya günün sonunda. Ama işte orada da şöyle bir nokta var arkadaşlar. Önünüzde iki tane farklı kariyer yolu var. Birincisi, halihazırda bir teknik uzmanlık ilerleyebilirsiniz. Dersiniz ki ben işte şu programlama dilinin uzmanı olacağım. İşte ben Swift developer olacağım mesela. Buradan bir hikaye kurgulayabilirsiniz. Ama bunun haricinde özellikle bizim jenerasyon için, yani on sekiz otuz yaş diyelim buna. on sekiz otuz yaş arasında gelişen yeni bir kariyer alanı da arkadaşlar kürasyon ekonomisi. Bu da şunu aslında gerekli kılıyor, şunu istiyor. Diyor ki dünyada çok fazla bilgi var, çok fazla gelişme var. Birileri de bu bilgileri, gelişmeleri derleyip toparlasın.
Bunun mesela en iyi örneği bence şu an Serdar Kuzuloğlu. Daha farklı bir tarafta, yazılım tarafından söylemiyorum, genel manada. Mesela Serdar Kuzuloğlu ne yapıyor? Her hafta Dünya Hali diye bir bülten yapıyor ve e, bu bültene dünyadaki gelişmeleri inceleyip takip ederek derliyor, toparlıyor. Bunun her bölüme uyarlanmış halleri şu anda bir ihtiyaç. Çünkü mesela az önce dedik ya, kayıt başladığından beri terabaytlarca veri üretildi herhangi bir konuda. Şimdi herkesin bu gelişmeleri tek tek inceleme şansı yok. Çoğunun vakti yok, çoğunun isteği yok belki, çoğu gereksiz bulacak o bilgileri. Ama birilerinin o bilgileri derleyip toparlayarak insanlara sunması gerekiyor. Ve sizler bunu yapabilirsiniz bu aşamada. Nasıl yapacaksınız? İnternetten mesela kendinize bir alan seçeceksiniz. Mesela Swift bunlardan bir tanesi. Dersiniz ki ben evet Swift developer olarak çalışıyorum ama bir işimde mesela kürasyon ekonomisi olacak. Ve bunları çalışırsınız. Her gün Swift ile ilgili işinizin haricinde bir zamanınızı da buradaki haberleri, gelişmeleri incelemeye ayırırsınız. Ve buradaki bilgileri dertop ederek insanlara aktarırsınız. Ha, bunu nasıl yaparsınız? E-bültenler, işte YouTube belki programları vesaire gibi. Peki bunu niye yapmak gerekiyor? Yani ben zaten işim var. Mesela Swift developer'ım. Niye bir daha kürasyon ekonomisiyle uğraşayım? Çünkü arkadaşlar bu sayede dünyanın bambaşka yerlerine bir şeyler satma imkanınız var. Yani şöyle söyleyeyim. Türkiye'deki bir üniversiteden mezun oldunuz ve Swift developer olarak çalışıyorsunuz. Bu sayede yurt dışına gitme imkanınız var mı? Tabii ki var. Yani özellikle biraz daha böyle yabancı dil gelişimi, yurt dışından network vesaire olursa çok daha güzel olur. Çıkma imkanınız var yurt dışına. Ama bunu besleyen imkanlardan biri de işte kürasyon ekonomisi. Şimdi şöyle düşünün. Siz bir YouTube kanalında Swift de şey, kodlarını anlatıyorsunuz vesaire, programı anlatıyorsunuz insanlara. Bu evet belli bir kitleye ulaşır ama bunu daha yumuşak geçişlerle, soft başlıklarla anlattığınızda insanların ilgisi çok daha fazla olacaktır. Çünkü teknik anlatım belli bir kitleye ulaşır. Oysa ki sizin bir tık daha fazla kitleye ulaşmanız lazım. Bunun için de işte YouTube programları sizi ön plana çıkartır. Ve şöyle bir şey var. Buraya yaptığınız yayın arkadaşlar, özellikle bir İngilizce altyazı ile birlikte, bir de İspanyolca altyazısı ile birlikte belki üç dört milyar insana ulaşabilecek. Bu acayip bir şey. Yani düşünsenize bir mesela haftalık derleme yapıyorsunuz, tamam mı? Diyorsunuz ki ben işte her hafta pazar günleri Swift dünyasındaki gelişmeleri anlatacağım. İşte değerli makaleleri, işte notları vesaire özetleyeceğim. Böyle bir yayın düşünüyorum. Ve bunu da bir e-bülten yaptınız. Ya da e-bülten erteleyelim. İlk başta bir YouTube şey yaptınız, kayıt yaptınız bu şekilde. Bir sunumu hazırladınız. Sunuma yazdınız notlarınızı. Bunun üzerine anlatıyorsunuz mesela. Bunu bir de İngilizce altyazı yazdınız. Bütün dünyaya ulaştıktan sonra yavaş yavaş dersiniz ki ben artık bunları e-bülten yapıyorum. İnsanlara e-bülten haline satacağım mesela. Yani bütün dünyadan alıcı alabilirsiniz. Bu çok acayip bir hikaye.
Amerika'daki, Japonya'daki, Kore'deki insan sizin o e-bülteninizi satın alabilir. Ha dersiniz ki ilk başta İngilizcem çok iyi değil vesaire. İlk başta zaten büyük bir İngilizce gerek yok. Advanced İngilizce gerek yok. İlk başta translate yaparsınız altyazı çevirilerini. Zamanla baktınız para kazanıyorsunuz. Dil kursu, şunlar bunlar vesaire. Zaten bir bülten hazırlayabilirsiniz. O seviyeye gelirsiniz iyi kötü. Dolayısıyla bunlar bir de şu açıdan önemli. Belli bir aşamadan sonra arkadaşlar bu ikisini birleştirebilirsiniz de. Nasıl birleştirmek? Mesela belli bir kitleye ulaştınız YouTube'da. Dünyanın pek çok yerinden insanlar sizi takip ediyorlar vesaire. Ondan sonra zaten bir yandan da Swift developer'sınız ya mesela, işte onları program falan geliştiriyorsunuz. Bambaşka ülkelerdeki insanlar size iş teklifi de yapabilir bu sayede. Ya da bir şirkete başvuru yaptığınızda o YouTube kanalını da kullanabilirsiniz bir referans olarak. Özellikle böyle yirmi otuz binleri gördüğü anda pek çok şirket der ki ya bu hakikaten iyi bir talent, iyi bir yetenek, biz bunu alalım, kaçırmayalım. Dolayısıyla buradaki imkanlar sizin en büyük pazarlama araçlarınızdan birisi olacak. Yani artık bilginin kendisinden daha önemli olan arkadaşlar o bilgiyi sınıflandırabilmek, dertop edebilmek ve insanlara pazarlayabilmek. Yoksa bilgi var. Hani bilgi artık çok daha ucuz ve çok daha yaygın, çok daha demokratik bir şekilde internette zaten paylaşılıyor. Önemli olan sizin o bilgiyle ne yapabildiğiniz. İstediğin bölümü seçme hikayesi bu yüzden işte önemli. Yani ister tarih oku, ister iktisat oku, ister yazılım mühendisliği oku. Evet, yazılım mühendisliği önü açık bir bölüm. Çok fazla alım, alım yapan bir bölüm. Ama yani sen burada kendini nerede konumlandırıyorsun? Burada iki tane hikayeye dikkat etmek gerekiyor. Birincisi arkadaşlar, burada biraz işin sonunu düşünmemek lazım. Yani bunu söylediğim zaman pek çok arkadaş şunu söyleyebiliyor geri bir yanıt olarak. Ya abi tamam başladık da hani nereye gidecek bu hikaye? Ben bu YouTube videolarını işte nereye konumlandıracağım? Ne işime yarayacak? Abi düşünmeyeceksin onu. Yani bir sene sonra e-bülten satarım, iki sene sonra işte yurt dışına çıkarım. Bunlar yok. Yani hayat böyle bir olgu değil. Bir şeye inanacaksın. Diyeceksin ki ben evet YouTube videolarına başlıyorum ve buradaki amacım kendimi iyileştirmek, daha güzel konuşmak, daha ikna edici olmak, işte daha böyle e, konuşma iletişim becerilerimi arttırmak vesaire, bunları söyleyeceksin bir amaç olarak. Öte yandan diyeceksin ki bunları yaparken de işte araştırmamı geliştirmek istiyorum. Bir yandan işte daha fazla çalışma yapmak istiyorum. İnsanlarla tanışmak istiyorum. Röportaj vesaire muhabbetiyle. Amenna. Ama bunların haricinde çok da başka böyle net rakamsal hedeflerim bence olmamalı bu dünyada. Çünkü onu yapmak belki senin yolda başka imkanları görmeni engelleyecek. Bu bence hayatın her aşamasında böyle. Yani özellikle bu süreçte üniversite adayıyken, üniversite öğrencisiyken ya da yeni mezunken böyle net hedefler koymak biraz sizi yanıltır. Belki çalışmanızın değerini düşürebilir gözünüzde. Belki gerçekten çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Sadece biraz daha pazarlamaya ihtiyacınız var. Bunu öğrenmeniz gerekebilir. Ama rakamlara odaklandığınızda bunu kaçıracaksınız işte.
Dolayısıyla bunu konuda bence çok buna odaklanmamak lazım. Bir diğeri de arkadaşlar çok fazla atlamamak lazım fırsat görünümlü olgulara, yaşanmışlıklara. Yani şöyle söyleyeyim, siz bu işe başladınız, illaki bunun bir yerde meyvesini göreceksiniz. Bazı şirketler ulaşmak isteyecek, bazıları diyecek ki işte e, Mücahit sizin için şöyle bir fırsatımız var vesaire. Bunlar olacak zaman içinde. Bunların her birini atlamayın. Şimdiden bunu söylemiş olayım. Yani çünkü zamanla birlikte zaten kitleniz büyüdükçe, videolarınız izlendikçe, işte piyasada adınız duyuldukça zaten başka başka imkanları göreceksiniz. Ha bu hiçbirini kabul etmeyin gibisinden söylemiyorum. Sadece zamanla birlikte bunları değerlendirmeye çalışın. Peki staj olanakları neler? Burada aslında zorunlu stajdan ziyade ben gönüllü stajlara, gönüllü çalışmalara daha fazla ağırlık veriyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Zorunlu staj size en fazla aynı bölümdeki arkadaşlarınızla mezun olduğunuzda aynı kefeye koyabilir. Ama onlardan çok da farklı olmanızı sağlamaz. Ama gönüllü çalışmalarla birlikte arkadaşlar çok daha başka dünyaları tanıyabilirsiniz. Bunların bence ilk arkadaşlar S T K'lar, sivil toplum kuruluşları, sosyal girişimcilik çalışmaları. Üniversite başından itibaren buralarda yer almaya çalışmanızı naçizane tavsiye ederim. Bunun haricinde mesela ajanslarda görev alın. Dijital pazarlama ajansları, özellikle influencer marketing ajansları, sosyal medya ajansları vesaire. Bunlar peki ne işe yarayacak? Şöyle bir şey var. Birinci sınıflarda, ikinci sınıflarda zaten teknik bir yere girmek istediğinizde önünüzde bir engel çıkacak. Yazılım şirketleri, firmaları vesaire sizi çok fazla almak istemeyecekler. Zaten buradan bir handikap var. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Dünyadaki imkanlar çok daha farklılaşıyor. Mesela bugün pek çok holding hem dünyada hem Türkiye'de aynı şekilde e, pek çok S T K'ya, sosyal girişimci çalışmasına destek veriyor. İşte onları satın alıyor, ortaklık yapıyor vesaire. Niye? Çünkü böyle bir trend var ve muhtemelen bu trend artık kalıcı hale gelecek. Uzun yıllar devam edecek boyutta. Dolayısıyla sizler mesela oradaki işlerin nasıl döndüğünü görebilirsiniz. Belki işte çocuklara kodlama öğreten bir girişim kuracaksınız ve bunu işte e, fonlayacaksınız çeşitli şirketlerden, holdinglerden ve bu şekilde bir hayat kuracaksınız örneğin. Ya da işte e, dezavantajlı çocuklara işte programlama anlatacaksınız. Belki böyle bir kariyer inşa etmek istiyorsunuz. Bunun için de yine oraları görmek gerekiyor. Yani siz şu an sıfırdasınız mesela. Bunu bir yapmak için elinizde çok çeşitli imkanlar var. Buralarda görev alın örneğin. Bunun akabinde mesela demin dediğimiz konu, YouTube'a girebilirsiniz, işte bütün dünyaya bir şeyler satmanız mümkün. Ama işte burada halihazırda sıfırdasınız. Bunu bire getirmek için bunu yapan insanları tanımak lazım. Belki orada bir influencer'la tanışacaksınız o ajansta. Belki o şirketteki yapı sizi ikna edecek kendisine. Belki o yapıyı incelerken bazı şeyler aklınıza yatmayacak, onları inşa edeceksiniz. Bambaşka fırsatlar karşınıza çıkabilir. Ama bunun için mümkün olduğunca kendinizi farklı yollarda ilerletmeniz lazım. Şu anda artık dikey kariyer yerine yatay kariyer çok daha önde arkadaşlar. Çünkü inovasyon şu an en çok ihtiyaç duyulan becerilerden bir tanesi. İnovasyon karşıtlıklardan, zikzaklardan ortaya çıkar. Yani farklı yapıları görmeniz lazım ki oralardan beslenip kendi ilgi alanınızda, kendi dikeyinizde farklılaşabilin.
Son sorumuz bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Bu da aslında sizin e, yaptığınız çalışmalara bağlı. Önceki soruların bir aslında bu e, tümevarımı gibi. Eğer siz üniversite hayatınız boyunca kendisini geliştirmiş, işte bu stajlar, gönüllü çalışmalar vesaire bunları yaptıysanız zaten üniversite sonlarına doğru bir yerlerden iş teklifi alacaksınız. Ki bu genellikle asgari ücret seviyesinde olur. Niye böyle? Çünkü bir yandan uzaktan çalışıyorsunuz genellikle. Son sene zaten işte dersleriniz var bir yandan vesaire derken asgari ücret seviyesine başlarsınız ve mezun olduktan sonra da bu rakam asgari ücretin bir buçuk ile iki katı arası bir maaşla devam eder. Sonrasında da işte zaman içerisinde bu rakam daha da artar. Peki bu ortalamada böyle midir? Yani her mezun bunu yaşar mı? Her mezun bunu yaşamaz. Çünkü maalesef kariyer yönetimi, kariyer mühendisliği bizde çok yaygın konular olmadığı için biraz daha kariyer başlıkları üniversiteden sonra erteleniyor. Ve bu da aslında maalesef pek çok arkadaşın asgari ücret seviyesinde işe başlamasına neden olabiliyor. Bu çift taraflı bir sıkıntı. Yani bir yandan sistemsel bir sorun var, bir yandan arkadaşlar da biraz daha bunu erteleyebiliyorlar derken böyle bir sorun ortaya çıkıyor. Dolayısıyla maaş konusu sizin gelişiminize bağlı. Asgari ücretle de başlayabilirsiniz. yüzde elli böyle diyelim. yüzde ellisi de kendisini daha geliştirmiş arkadaşlar olarak asgari ücretin bir buçuk katı gibi maaşı işe başlıyor. Çünkü asgari ücreti zaten daha önce almış oluyor son sınıfta gibi. Şimdi burada kendini geliştirme konusu sadece maaş açıklanacak bir şey değil arkadaşlar. Yani evet maaş farkı var ama onu bir şekilde kapatabilirsiniz daha sonra. Ama daha önemli olan üniversite sürecini boyunca bu konulara kafa yormamış arkadaşlar ondan sonraki birkaç seneyi kendilerine tanımaya çalışarak harcıyorlar. Yani yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşli yaşlarda bir yandan çalışırken bir yandan hala ben neye yetenekliyim vesaire bunları incelemek bence mental anlamda çok yıpratıcı, çok yorucu. Yani maaştan ziyade ben buraya da çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ee, bu zamanı ve mental sağlık kaybetmemek adına. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bunların haricinde sorularınız, görüşleriniz varsa bize yorum olarak iletebilirsiniz. Biz de mümkünse eğer biliyorsak yanıtlamak isteriz memnuniyetle. Bunun akabinde bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.